Almanya'nın Bavyera eyaleti bir hafta içinde 3. saldırıya hedef oldu. 27 yaşındaki bir Suriyeli, Ansbach kentindeki açık hava müzik festivalinin girişinde sırt çantasındaki patlayıcıyı infilak ettirdi. Patlama sonucunda saldırgan ölürken 3'ü ağır 12 kişi de yaralandı. Polis, kullanılan bombanın çok sayıda can kaybına yol açabilecek türden olduğu bilgisini verirken, saldırganın uyuşturucu ve hafif suçlardan sabıkası olduğu söylendi. Düzenlenen basın toplantısında olayın ayrıntıları ile ilgili bilgi veren Bavyera Eyaleti İçişleri Bakanı Joachim Herrmann ise, failin 2000'den fazla kişinin bulunduğu festival alanına girmeye çalıştığını ancak başaramadığını ifade etti. Saldırganın psikiyatri kliniğinde tedavi gördüğünü ve daha önce intihara kalkıştığını dile getiren Herrmann, ancak bu olayda intihar amacıyla hareket edip etmediğinin henüz açıklığa kavuşmadığını vurguladı. Herrmann, "Benim kişisel tahminim maalesef gerçek İslamcı bir intihar saldırısının meydana geldiği yönünde" diye konuştu. Failin 2 yıl önce Almanya'ya geldiğini ve iltica başvurusunda bulunduğunu kaydeden Bavyera Eyaleti İçişleri Bakanı Joachim Herrmann, başvurunun bir yıl önce reddedildiğini ve o zamandan beri Almanya'da kalmasına göz yumulduğunu belirtti.